Çok açık ve sade bir şekilde söylediğimizde e, Allah'ı vekil tayin etmek, işlerine vekil e, bırakmak ya da Allah'a dayanmak, e, nihayetinde ona güvenmek, e, işin sonunu ona havale etmek, e, ila nihaye e, neticeyi e, Allah'tan beklemek demek. Ama bunun e, daha anlaşılabilir bir şekilde ifadesini e, söyleyecek olursak, elinden gelen her türlü çabayı, gayreti ortaya koyduktan sonra, sünnetullah'ın gereğini yerine getirdikten sonra Allah'a teslim olmak demek. Şimdi tevekkülün bir defa çok az konuştuğumuz boyutu şudur. Varoluşsal bir boyutu vardır tevekkülün. Bir mümin için hayatta her şeyi Allah'ın varlığı, kudreti ve rahmetiyle beraber düşünmektir. Dünyada karşılaştığı e, her şeyi, yaptığı, başına gelen, düşündüğü, yaşadığı her şeyi olsun, e, iyi ya da kötü, kötü, tatlı ya da acı, olumlu ya da olumsuz, Allah'ın varlığı ve kudretiyle beraber düşünmek demektir.